Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte top oyunu oynuyoruz. Yes. Arkadaşlar, eğer bu video bir gün içinde bir beğeni alırsa kendime şurada alttan baş alttan konuşamadım. Alttan tövbe üstten alta doğru kendimi şularım. Öyle bir sulamak değil. Üstten alt, baştan üstten doğru her yerimi şu yapacağım. Ama bunun için bir beğeni gerekiyor bir günde. Eğer atarsanız öyle bir video göreceksiniz. Baştan aşağı kendimi suluyorum. Şularım hatta şular şular. Anladınız mı? Aynı zamanda da arkadaşlar 70 abone olmuş. Çok teşekkür ederim. 70 abone olduğum için çok mutluyum. Yani 70 abone olabileceğimi biliyordum. En izlenen videom bence en saçma video. Top oyununu bu kadar izlediğiniz için çekiyorum. Neyse. Yeni kostümüm bu, bakın bir yandan nasıl çok iyi değil mi? Daha zengin mani mani gösteriyor. Aynı zamanda da arkadaşlar diri kuşu diri kuşu olmalıdır. Yani bir de şey şaka. Evet arkadaşlar, ne yapmalıyız? Kanala abone olup like atmayı unutmamalıyız. Sizin için neredeyse her gün video yüklemeye çalışıyorum. Ondan dolayı emeğimin karşılığını vermeniz gerekiyor artık. Hep verdiniz ama hala vermeye devam edebiliriz. Emek veriyorum videolar için. Gerçekten. Zamanı sizin için videolara hep ayırıyorum. Hem de her boş zamanımda. Arkadaşlar, orada birkaç videomu sildim. Siz anlamadınız bile değil mi? Ama sildim işte. İki tane videomu. Sebebi de bir tane arkadaşımın soy ismi geçiyordu. Ondan rahatsız olmuşlar. Ama neyse. Direkt kuş. Evet arkadaşlar. Evet. Öldürmedim. Böyle bir senaryo hiçbir zaman hayatta gerçekleşmedi. Hiçbir zaman benim top oyunumda öldüğüm bir senaryo gerçekleşmedi.
Pot, çat, mak, sigaranı, ranı, yok, yok. Hadi canım, lak, tak, ta, go, ve. Cancık gibi oynuyor. Kısa yolları bazen tutmayı bulmanız gerek. Yoksa hep ölen taraf hala siz olacaksınız. Uuu, cool hareketler geliyor Ali'den. Yeah! Ve hızlanıyor ve düşüyordu. <laughs> Evet, buradan gitmeliyiz. Bakın önümüzde bir şey yok. <laughs> Aa, işte. Buradan düşmediyse. Heh, tamam. Burada, gutta da cutta, villa lillo, vitto da gitto, gitto. Bunun ne olduğunu elimde salladığım şeyin en son göstereceğim. Ondan dolayı. Valla bu arada baştan aşağı su yaparım kendimi. Baştan aşağı su olurum. Vallahi öyle bir video atarım YouTube'a yemin. Söz. Ama sizin bunun karşılığında kanalıma abone olmanız gerek. Aynı zamanda da bir gün içinde like gelir, şöyle bir şey yaparım ancak. Yoksa böyle bir şey olduğunu yapamam. Yapamam çünkü. Neden olduğunu sormanıza gerek yok bence. Lütfen. İki katına bedavadan topladık. Kesinlikle kart falan kullanmadık. Kartını falan demeyin Allah'ını seviyorsanız. Demeyin. Ya da benim videolarımı izleyip öğrenin. Yes. Ya da bu top oyununu indir. Reklam değildir. Şaka reklam. Şaka değil. Öyle bir sponsorluğum yok. Zaten ya reklam yapsam bile sanki bana para verilecek. Yorumların altına abi para veriliyor, niye reklam yapmıyorsun? Aa, kaybolduk. Ay kaybolduk ne tövbe tövbe. O zaman ben hızlanırım. Burada neyse arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Ama hemen o şeyi gör. Elimde taş salladım. Labubuların garibanlık. Neyse. Nınınının hemen yiyelim. Evet.